Bugün Sercan'la Ali birbirine girdi. Bunlar birbirine bıçaklaması lazım bir yerde.
Bakayım.
Bakayım.
Şu fight'a bak.
E'si var, hacker'ın ultisi var. Herkes korkmuşken çarp atamaz lan. Bir insan bu kadar mı kötü çarp atar lan? Bir insan bu kadar kötü çarp mı atar lan? Bir insan bu kadar mı kötü çarp atar lan ha? Ha çarpıcı. Amına kodumun bir
Kanka bizim bu LoL'ü acilen bırakmamız lazım.
Kanka devamını izlesene işte. Devam. Sercan dönen yarak saldırısı yapıyor.
Amına kodumun bir çocuğu ha? Çarp atmayı öğren ondan sonra saldır. Yarrağımın çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Amına koydun ha? Çarp atmayı öğren. Ben, ben sana öğretici açacağım. Öğreticiye sana çarp atmayı öğreteceğim gel. Gel oğlum sana, gel oğlum sana çarp atmayı öğreteyim.
<laughs> Odada Bone var oğlum, Bone mi etkilemeyin böyle şeylerden ya.
Kanka Bone zaten rahatsız oldu gitti amına koyayım.
iki bin on T S kavgası gibi harbiden ya.
Bone ha.
Bak
ben
Ulti attı ananı sikeyim.
Kanka.
Kanka bizim bu oyunu gerçekten bırakmamız lazım bak vallahi ben öldüreceğim.
Oyunu bırakmamamız lazım. Orospu çocuğun konuşma tarzını görüyor musun? Ne dediğini anlıyor.
Gördüm kanka.
Ne anlatıyor Olay ne biliyor musun?
Kanka olay ne peki Sercan? Olay ne?
Ben bu orospu çocuğunu otuza üç oynadım.
He.
otuza yedi mi ne oynadım? Kaybettim maçı.
Tamam.
Bone bile, Ebo bile fitledi. Herkes fitledi kanka.
Tamam.
Sonra o beni buliledi. Diğer maça geçtik. Anasının amına kolumu soktum kanka. <laughs> Var ya iki yedi mi iki sekiz mi ne oynadı? Viego oynuyor. Kanka orospu çocuğu salonda annesini babası, babasını görmeye gitmiyor. yedi yirmi dört Viego oynuyor. Götünü başını dağıttım kanka. Sonra delirdi. Böyle konuşuyor kanka. Kanka Türkçe konuşmuyor. Türkçe konuşmuyor gerizekalı.
Sizin Hayatınızı sikeyim. Ya, ya oğlum bak hiç mi yani dikkat etmiyorsunuz? Baba siz yayıncı adamlarsınız ya amına koyayım. Siz belli adamlara şey yapıyorsunuz burada ya. Hani biz de rage atıyoruz da iki bin on T S kavgasını çevirmişler amına koyayım ortamı ya harbiden.
Kanka Türkçe konuşuyorum, ağzına sokuyor mikrofonu.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ali bence LoL'de çok toksik bu arada.
Dediğimi anlatamıyorum.
Ali LoL'de çok toksik.
Ali toksik bu arada. Ben ben burada e, Sercan'a hak veriyorum. Şimdi Ali gelecek bana sövecek ya. <laughs>
Target located.
Nerede o? Şimdi gelecek beş vs beş diye amına koyayım. Ali Sen de çok to ben toksik değilim.
sıfır sıfır kanlı LoL.
Bugün bir şeyde beşe beş yapmamız lazım.
Sen toksik değil misin?
O Baran'a, Baran'a karşı.